Bu akşam canım arkadaşım Nurdan ve güzel kızı Güneş uğradılar. Gelirken nefis aşuresinden de getirmiş. Nurdan'ın eli zaten çok lezzetlidir. Birlikte oturup güzel bir sofra kurduk. Keyifle yemeğimizi yedik. Sohbet, kahkaha, çocukların enerjisi. Evimizin içi bir anda şenlendi. Onları uğurladıktan sonra Koray ve Volkan da bisiklete binmek için dışarı çıktılar. Ev sessizleşti. O huzuru çok seviyorum. İlk iş yemek masasını toparladım, sildim, sandalyeleri kaldırdım. Çocuklu evin hali belli, yerde kırıntılar, dökülenler. Hemen robot süpürgeyi çalıştırdım. Oturma odasını tertemiz yaptı. O süpürürken ben mutfağa geçtim. Fırın tepsisini, tencerede kalanları saklama kablarına güzelce yerleştirdim. Ardından bir çay demledim. Koray'la gece tavla oynayalım dedik bugün. Üniversite yıllarımı hatırlatıyor. Çay demlenirken kaşıkları ayırdım. Bulaşık teknesini güzelce köpükle doldurdum. Yıkarken düşündüm. Ev kalabalıkken insanın içi nasıl da şenleniyor. Neşe başka bir şey. Ama evi toparlamak, mutfağın düzenini görmek, her şey bittiğinde elime kahvemi alıp şöyle bir nefes almak, bu da benim mutluluğum. Bugünün işleri tamam, şimdi çayımızı alıp tavla oynama vakti. Bu arada Amazon kargom da geldi. Birazdan onun açılım videosunu da çekeceğim.